Murat Ağırel, sosyal medyaya T C kimlik numarasıyla girilsin. on beş Temmuz FETÖ'cü darbe girişiminin ertesi günü Genelkurmay Personel Plan Yönetim Daire Başkanı Mehmet Partigöç'le Genelkurmay General Amiral Şube Müdürü Kurmay Albay Cemil Turhan'ın makam odaları aranır. Çekmecede bulunan dosya ve evraklar Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilir. Tuğgeneral Nerim Bitlislioğlu ve heyeti ele geçen klasör ve evrakları inceler. İstihbarat kurumları tarafından elde edilen bilgilerin yer aldığı evraklarda genellikle Twitter hesaplarında yayımlanmış büyük çoğunluğu FETÖ mensubu olmayan personeli yıpratmaya ve itibarsızlaştırmaya yönelik bilgilerle ihbar mektuplarının yer aldığı görülmüş. Ergenekon kumpasının kumpas olduğunun tasdik edildiği gerekçeli kararında Ergenekon komplosunun yöntemi anlaşılmadan komplonun mantığı anlaşılmaz. Bu yöntem savaş sanatında aldatma ve baskının birlikte kullanılmasına dayanan bir yöntemdir der. Amacını ise amaçlarını kitleleri düşmanın politik etkisinden ayırmak ya da tarafsızlaştırmaktır. Öte yandan da saldırı için politik bir destek noktası elde etmektedir diyerek açıklar. FETÖ, T S K içerisinde bir subay veya astsubayı ordudan ihraç etmek istediği zaman önce Paşa Keyfi, Haber Vakti gibi internet sitelerinde T S K Kulis, Karanet T V gibi Twitter hesaplarından akıl almaz iftiralar, itibar suikastları, şantajlar, gözdağı mesajları paylaşılıyordu. İsimsiz ve imzasız mektuplarla birlikte hedefteki kişiler için hazırlıklar tamamlanıyordu. Gerek sosyal medyadaki paylaşımlar, gerek ihbar içeren imzasız mektuplarla algı yönlendiriliyordu. Şimdi durum farklı mı? Hayır, aynısı, daha da profesyoneller hatta. Mesela ben altı Mart'ta mahkeme salonuna gelmeden günler öncesinde ismim Twitter hesaplarından servis edilmeye başladı. Aslında bunların yapılabileceğini Yeni Çağ YouTube yayınlarında, Halk T V, Tele bir T V yayınlarında itibar suikastı yapacak diye aylar öncesinde söyledim ama mahkemede ifade bile vermeden tutuklanmam istendi. Tahliye oldum, sonra ertesi gün aynı isimler yine paylaşım yapmaya başladılar. beşinci Sulh Ceza Mahkemesi'ne çıkmadan tutuklanacağım ve neden tutuklanacağım gazetelerde ve bu operasyon hesaplarında yayınlandı. iki bin yedi yılında Biz Kaç Kişiyiz platformunu kurup iki bin sekiz yılında Kadıköy'de düzenlediğimiz hukuka saygı mitinginde on binlerce kişiye Kemalistlerin Fethullah'ın tetikçileri ve destekçileri tarafından linç edilmeye çalışıldığını ve korkmadığımızı söyledikten iki üç ay sonra tutuklandım. Şimdi de aynısını yaşıyorum, yaşıyoruz.
İktidarın istediği gibi düşünüp yazmadığın zaman sakıncalı işaretleniyorsun. Sonra sosyal medya hesaplarından itibar suikastı ve linç başlıyor. Destek vermek isteyenler için ya önceki paylaşımlarından bir tane amacı dışında servis edilip bu adamı, bu kadını mı savunuyorsun şeklinde önünüze getiriyorlar. Başarılı olmadı mı? FETÖ veya gayrimilli olaylarla P K K ile bağdaştırmaya çalışıyorlar. O da mı olmadı? Yalana başvurup algı için uydurma belge, haberler üretiyorlar. Bunlar hemen işleme konulduğu gibi zamanda beklenmek üzere kayıt altına alınıyor. Artık hakkınızda sizi tutuklattırabilecek ihbari bilgiler hazır. Zaman kollanır. Zamanı gelince tekrar servis edilir. Aynı FETÖ dönemindeki gibi belli hesaplardan yapılan bu servis, gazeteci kılıklı, televizyonlarda yer alan tetikçiler ve sahte hesaplarla kampanya haline bürünür. Mesajların altına Emniyet, Adalet Bakanlığı, Süleyman Soylu gibi kurum ve kişiler de etiketlenir ve günlerce sürecek linç başlar. Netice malum. Bu artarak devam edecektir. Dişlerine kan bulaşan çakal artık her daim kan arar. Sosyal medyaya girişin T C kimlik numarasıyla olmasını önerenler var ya, keşke olsa kimin kim olduğu da bu şekilde belli olmuş olurdu. Siz bu algı operasyonlarına kanmayın, korkmayın. Murat Ağırel.